Türkiye'de çalışmayı en çok seven ve en az seven şehirler açıklandı. Çıkan sonuç sosyal medyada gündem oldu.
20 milyon insan var yani gayet normal yani. Belge lazım ya. Yani onu ispat etmesi belge lazım. Şimdi onu kimse ispat edemez yani. Yani TÜİK diye bir kurum var. O kurum açıklaması lazım aslında. Şehirde ne var ne yok diye. Şimdi onun verileri de biraz soru işareti. Dolayısıyla yani şimdi onu kim söylemişse bence ama yani tutarlı değil. Şimdi ben belki de Ankara çıkar. Bilemem, Ankara memur kenti mesela. Yani belki de en çok Ankara'da çalışan vardır. Yani onu kimse saymadı ki. Bir sayım yapılmıyor ki zaten. Yani bir nüfus sayımı yapılsa, bir başka sayım yapılsa eyvallah derim. Şimdi kim demiş? Ya biri taş atmış, siz oradan çıkarın diyorlar. Yani ben inandırıcı gelmedi. Biraz objektif olması lazım bu konuda.
ABD merkezli ekonomi dergisi Forbes Türkiye'nin çalışkanlık haritasını çıkardı. Çıkan sonuç bir hayli şaşırtıcı oldu. Türkiye'nin en çok çalışan şehri İstanbul olurken çalışmayı en az seven şehri ise Adana oldu. Peki sizce çalışmayı en sevmeyen şehir hangisidir?
Genellikle sahil kesimidir yüksek ihtimal. Antalya, Adana, oralar diye tahmin ediyorum.
En sevmeyen Adana çıktı.
Yani deniz kenarı olduğu için biraz daha böyle çalışma isteği olmayabiliyor bazen. Tatile gittiğimizde de öyle aslında. Deniz insanı sakinleştirir bir yerde.
Önemli olan çalışmayı seven ya da sevmeyen değildir. Çünkü insanların hayatlarını idame ettirebilmeleri için çalışmaları gerekiyor. Çalışma temel insan hakkıdır ve her bireyin sağlıklı yaşaması için, iyi bir eğitim alması için, ailesini güvende tutabilmesi için her bireyin çalışmaya ihtiyacı vardır ve her sosyal devletin böyle bir anket değil, vatandaşına çalışma imkanı tanımalıdır. Üniversitelerin kurulup ülkemizde çocukların boş gezdiği bir alan değildir çalışma. Türkiye'nin altında imzası olan, Türkiye İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde altında imzası olan ve insanın da temel hakkı olan çalışmanın anketi bence bu değildir.
Peki buradan çalışmayanlara ne söylemek istersiniz?
Buradan çalışmayanlara, çalışmayanlara değil çalışamayanlara ne söylemek isterim? En temel haklarının 81 il 957 ilçede var olan İnsan Hakları Kurulu'na müracaat etmelerini isterim ben.
Çalışmayı çok seviyormuş İstanbul. Adana'da tam tersi hiç sevmiyormuş.
Çalışma koşullarına göredir herhalde. İstanbul'da daha fazla çeşitli iş imkanı olduğu için.
Adana niye peki sevmiyor çalışmayı?
Sigortası çalışma fazladır belki, bilemem. Dediğim gibi kısıtlı iş imkanları, insanlar çeşitli işlerde çalışamadıkları için kendilerini bir yere kısıtlamak istemez. Büyük ihtimal İstanbul gibi yerlere göç ederler. İstanbul, Bursa, Ankara.
En sevmeyen sizce hangisi?
Ankara.
Neden?
Vallahi ne bileyim, öğrenci kesimi olduğu için pek çalışanı sevmiyorlar yani. Memur şeyi olduğu için.
En sevmeyen hangisi biliyor musunuz? Adana.
Adanalı kendisi.
Adanalıyım ben de. <laughs> Aklımdan da geçti vallahi. <laughs> Allah Allah.
Ya siz de Adanalısınız. Neden sevmiyorsunuz abi?
Vallahi bilmiyorum ki, ben severim çalışmayı. Vallahi ben bayağı oldu Adana'dan şey kopalı da.
Ben şaşırdım valla, Adana çalışmayı sever ya. Bana öyle geliyor yani. Ben çevreme bakıyorum, hepsi çalışmayı seviyor.
Çalışmayı en seven şehir hangisidir sence?
Valla ben çiftçiyim. Bence en iyisi çiftçiliktir. Özgür bir hayat yaşıyoruz.
Çalışmayı seviyor musunuz?
Seviyoruz çalışmayı. Fakat mal para yetmiyor, o ayrı dava. Elektriğin borcu ödenmiyor. Elektrik çok pahalı. Valla sıkıntımız orada.
Peki çalışmayı en sevmeyen şehir sizce hangisi?
Doğu illerinden olabilir ya. Benim aklıma öyle geldi, bilmiyorum ama.
Mesela
Diyarbakır, Antep, Diyarbakır diyelim.
çalışmayı en sevmeyen şehir, hayır, Adana.
Aa, öyle mi? <laughs> Doğululardan özür dilerim o zaman.
Adana'ya da şaşırdın abi sen.
Adana'ya da şaşırdım ama Adana hakkında hiçbir fikrim yok ya. Hani ben Doğu'yu niye öyle söyledim? Hani o biraz daha orası esnek çalışmayı seviyor diye kafamda var.
İstanbul daha şey olduğu için mi? Daha çok işveren yeri olduğu içindir belki. Hani orada daha çok iş alanı var, daha çok şeyleri var. Kişisel olarak zannetmiyorum, yok ya. Yani mutlaka iş bulan, ekmek parası için herkes çalışır.